Merhaba arkadaşlar. Aşk Çayız kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen diziler sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Zeyhan ve Sat Türkoğlu'ndan birbirinden güzel mükemmel kareleri sizler için topladık arkadaşlar. Umarım topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz. Siz de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.